Anne, ne yapıyorsun? Anne!
Şşt, konuşma! Aa, odanın dört bir etrafına çiş etmek lazımmış. Bak üç köşeye ediverdim bile.
Üf anne!
Oh, çok şükür burası da tamam. Şimdi bu odayı kapayalım da büyü çözülsün. <laughs>
Düt, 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 düt.
Hadi Hanzo yemeğe.
Aymut.
Dur ulan ayı! Önce yemek sonra meyve. Bilmiyorsan öğren. Çocukmuş. Ulan senin neren çocuk be? Sana bir güzel dayak atılsa bak nasıl akıllanırsın. Kalk yemeğini ye ulan ayı! Oyundan önce yemek. Hadi bakayım.
Atam abi!
Kalk kalk yemeğini ye.
At, Atam abi!
Önce yemek!
Hanzo! Hanzo dur!
Hanzo, dur diyorum sana! Hanzo kaçıyor! Hanzo, dur diyorum sana! Hanzo kaçıyor!
Benden bu kadar hocam.
Yaşayacak mı?
Sanmam, çok hırpalanmış. Gene de Allah'tan umut kesilmez.
Henüz yaşıyor.
Sayın profesör, şehirde nasıl bir tehlikenin dolaştığının farkında mısınız?
Ne diyorsunuz memur bey? O daha bir çocuktur.
Evet ama öldüren bir çocuk. Bu yüzden çok sert tedbirler alacağız sayın profesör.
Hiç merak etmeyin, yol bilmez, iz bilmez. Bilmediği için de çok çabuk yakalanır. Bu sefer daha dikkatli oluruz.
Herhangi bir katili yakalamak kolay. Fakat Hanzo'nun ne yapacağı, nereye gideceği bilinmez. Biz dua edelim de başka kurbanlar vermeyelim.
Sayın seyirciler, Hanzo iki saat önce bir hasta bakıcıyı çok ağır yaralayarak kaçmıştır. Yetkililerin küçük çocuk zekasında, ayı gücünde olduğunu belirttikleri Hanzo son derece tehlikeli.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, kurtuldu Cabbar'ım benim!
Sayın halkımızı bu bakımdan uyarır ve Hanzo'nun görüldüğü yerde en yakın polis karakoluna haber verilmesi rica olunur.
Kız, büyü bozuldu! Geliyor, geliyor, Cabbar'ım bana geliyor, bana! Sevgili Şükriyesine geliyor! Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim!
Sayın seyirciler, şimdi görüntülerle dış haberlere geçiyoruz.
Tıpış tıpış geliyor! Kurban olsunlar sana, tıpış tıpış geliyor, tıpış tıpış! Ah benim güzelim Cabbar'ım benim! Aman da Şükriyesine geliyormuş! Büyü bozulmuş! Muah, canım benim! Kurtuldun! Muah, hayatım benim! Aman da Cabbar'ım benim! Cabbar'mış da Cabbar'mış!